Abi sen kambur oldun öyle. Ha bak böyleydin ya.
Belin kırıldı diyor.
Şöyle yürüyorsun.
Yok yok, beni oynamaz silemiyorlar. Gel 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 gel.
Dur geldim.
4 numara. 4 numara çabuk gel. 4 numara buraya gel.
Tut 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 kanki.
Dur şey mi?
5 minutes later.
Ula oğlum adam beni nereden görüyor ya? Gelsene oğlum, sen nasıl görüyorsun? Kör gözüne tükürdüm.
Dayı belin doğrulmadı
Bak
Dayı ben.
be.
biz bunu var ya, ineğin pokunu yere sererken üstüne koyuyoruz ki kargalar gelmesin diye. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben yumurtacıyım dayı.
O ne lan?
Dayı yumurta tavukların götü çıkan yumurta var ya. Bomba attım.
Sadece bir kişi mi almışım ben buradan?
<laughs> Gülüşüm.
Senin dürbünün var mı? Dayı.
Benim dürbünüm var. X6 dürbünüm var.
X6.
Mikrofonu galiba ağzının içine soktun. <laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm güzel ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bakın bir konuda anlaşalım. Bu aralar çok moralimi bozuyorsunuz. Baştan söyleyeyim bak. Gerçekten oruçlu oruçlu bak video çıkartıyoruz. Emek veriyoruz. Vallahi daha yeni videodan çıktım ya. Saate bak ya, 5.30 olmuş ya. O kadar zor mu ya bir tane like atmak, bir tane yorum yapmak, bir abone olmak ya. Gözünüzün yağını yediklerim ya. Bir emek karşılığı ya. Bir like atın, bir yorum atın, bir abone olun. Bir şey kaybetmezsiniz ki. Siz bunları yaptığınız zaman Cemşir dayınız ne oluyor? Böyle bir güç geliyor. Ve daha çok azimle dalıyor ve hayal edemediğiniz başarıları elde ediyor yani. Size zahmet yani lütfen. Kırmayın beni. Canı yediklerim. Neyse. Valla hızlıca videomuza geçelim yani. Geçmeden önce dediğim gibi düz dikayı at, yorumunu yap, aboneni ol, canını yerim senin. Allah'a emanet ol, iyi seyirler.
Ben loot yapıp aşağı atlayacağım.
Ola oğlum bu ne la? Bir ton adam geldi ulan.
<laughs>
Ay ne oluyor ne oluyor?
Bana bir
O ne ya, ne oluyor? Ben kaçıyorum size. İyi oyunlar. Happy nice. Hit the vortex. Vallahi ben malzememi de topladım.
Oh mis.
The person you have got internet the moment. Güle güle. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
Adam var.
Aha, önümde önümde.
Sakin ol.
Vur onu dayı vur.
Bekle bir dakika ya. Geldi.
Sakin ol.
Gel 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 oğlum gel. <laughs>
Çok atlayan var.
Helal be.
<laughs> Gülüşüm.
İlerleme taktiğin. Aha karşıda da bir tane adam var. Arabik teyyare. Malzemeleri ver, seni yalnız bırakayım gideyim. Alo. Malzeme ver malzeme oğlum, malzeme ver ya.
Nerede?
Aha adam ölmüyor lan.
Dayı tava atsaydın ona ya.
Bize tava yakışmaz ya.
Onlar bizi atıyorlar dayı.
Herkes kendi karakteri kadar ya.
Ya.
Öldürdüğüm adamı motosikletle binip geliyorum. Valla.
Tamam tamam.
Tamam. <laughs> Aa,
Oradalar mı daha?
Dayı önümüzdeler.
evet.
Kısıldılar bizi.
Bir dakika. Konum at.
Kaldırmaya gelecek.
Konum at, konum at.
Dayı burada.
Çok da gördüm orayı ya.
<laughs>
Konum at. Konum at canım benim, geliyorum.
Olursa sakın düşme.
Kaldırmayı baydı. Oh ne güzel vurdum.
Neredeler ha? Geldim, yetiştim ha.
Bittiler dayı, bittiler,
Kaçtılar dayı.
Yetiştim yetiştim ha, geldim.
bittiler, vurdum.
Sen geldin kaçtın. Kaçtı. <laughs>
Geldim.
Ya vurdum vurdum.
Kaçtılar dayı.
Nerede?
Kaçtı kaçtı. Gittiler dayı.
4x attım, 8x attım, Mosin var.
Tüh be.
Sağlam lootu varmış ha.
Bir numara sen ne kadar kibarsın.
Kim?
Bir numara.
<laughs> Öyle miyim?
Valla şey var ya bu. Ne doğru? Koçkoçlar oluyor. Ne diyorlar o bakım? Ne diyorlar? Kokoş kokoş kadınlar böyle. Ay merhabalar, nasılsınız?
Ay ay ay, ne oluyor ne oluyor?
Ha Allah çarpsın onlar gibisin. Bir de şey var ya. Ivana şey var ya. Ivana şey.
Ivana Sert.
Sert sert.
Ha o işte ondan.
İvana Sert.
Bir de onunki gibi bugün tarzım değilsin.
<laughs>
Nerelisin?
Hadi arabaya binelim.
Abi 6
Ben mi?
Ha.
Artvin.
Sen gavursun galiba. 2 numara.
Ne gavuru lan?
Dayı gür dayı bu gür bu gür.
2 numara o.
Buyur abi.
Mari?
Aa, Maria gavur ismi değil mi?
Ha, ha sana diyormuş, bana demiyormuş.
Ben biraz gavur olabilirim.
Manyak ya.
4 numara sen Arapsın galiba.
Ben Arap'tan çıkmayayım dayı.
Nerelisin?
Benim karakol kartım var.
Vanlıyım dayı ben Vanlıyım.
Dayı girsene şuraya Yusuf.
Bir numara vallahi sesin iyice kalınlaştı. Erkekten karıya mı dönüştü, ne yaptın?
Erkekten karıya dönüyorum.
Abi sen kambur oldun öyle. <laughs> Abi
Ne?
kambur oldun kambur.
Hadi gidelim.
O ne ya?
Belin kırıldı diyor.
Ha bak böyleysin ya. Böyle yürüyorsun.
Yok yok, benim oynama stilim böyle. Ben mi süreceğim bunu?
Yok yok. Sen bırak sen süremezsin gel buraya. <laughs> Geri, geri gidiyor. Lan sürmeyi bilmiyor. Dayı ver ver lan.
Ulan oğlum alsana şunu benden ya.
<laughs> Dayı bırak bırak. Bak çıkma tuşu var orada. Çıkma tuşu var. Dayı.
Nerede ki?
Dayı sen bizi öldürmeden.
Buldum ha.
Ha indi.
Hadi school'u basalım hadi.
Götür bizi bakalım. Ha. Yaş kaç?
20.
20. Bir numara sen 20 yaşındasın ha.
Hmm.
Allah çarpsın sen 10 sene sonra Bülent Ersoy gibi olmazsın.
<laughs>
Maria sen gavurdan çıkma.
22.
Çakma gavur.
Ne? 22.
Yoldaş.
<laughs>
Dayı basıyoruz.
Dayı senin yaş kaç?
Bastı.
Efendim?
Senin yaş kaç?
Ben 51'e gireceğim Allah nasip ederse.
İyi maşallah.
Ay inşallah
Maşallah maşallah.
Allah razı olsun.
Ne zaman dayı?
Ondan böyle kambur kambur yürüyor.
toprağın bol olsun.
Dayı seni ne zaman gömüyoruz?
Sen önce git kendine bak. Çakma gavur. Beni gömecekmiş daha. Benim daha.
Deme. De ki toprağın bol olsun.
Sen kaç yaşındasın?
22.
Sana ben taş çıkarttım taş. Oho, sen neden bahsediyorsun?
Aha.
Uhu.
Ana ben ne dedim şimdi ya?
Sen kaç kilosun?
Borçlu çıktın Şeyma.
Ben 60 kiloyum.
60 kilosun. Oho. Sen nerede o?
Tutturan.
Digeri.
Sana ne benim kilomdan?
Ne?
Dayı sen hangi mektepte okudun ya?
Ben hayatımda mektebe gitmedim ki. Niye sordun?
Bilmem, merak ettim.
Dayı gidiyoruz gel. Araba.
Kam kam.
Araç.
<laughs> Araba araba.
Şeyma. Şeyma'yı vurdular. Koş.
Aa, çakma gavur. Öyle öyle kafanın dikine göre gitmeyeceksin. Ola oğlum sen nasıl?
Ay.
Ya bak beni de düşürecekler.
Tuğla 4 numara Allah sen belanı vermesin.
Oo.
Dayı geri git.
Ya beni bitirmeyin, beni bitirmeyin.
Bir dakika, bir dakika. Gel gel Bülent Ersoy 1 numara.
Kanki. Ya dur bir be.
Sis atın bana, sis sis. Sis atın geleyim.
Dur sakin.
Geliyorum kanki bekle.
Sakin. Sakin. Sakin.
Bir dakika ya.
Dur,
Şeyma kam kam. Şeyma.
bitirmiyorlar.
Gel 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 gel.
Dur geldim.
4 numara. 4 numara çabuk gel. 4 numara buraya gel.
Tut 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 kanki.
Dur Şeyma.
Baydım baydım dayı baydım. İki kişi baydım oradan.
Kaldır beni, kaldır beni.
Sakin ol.
Nerede adam? Konum at.
Dayı hepsi burada.
Ola oğlum adam beni nereden görüyor ya?
Yani dayı belin
Gelsene oğlum, sen nasıl görüyorsun? Kör gözüne tükürdüm.
Dayı <laughs> beli doğrulmadı dayı.
doğrulmadı be.
Benim belim sağlam sağlam, siz merak etmeyin. Bekleyin. Saldırın. Bülent Ersoy saldır.
Neyse bir kit basacağım. Ya canım yok. Git de saldır.
Nerede? Aha biri bir şey bombardıman attı.
Dayı aşağıdalar.
Karşıdalar.
Dayı bitti dayı. Dayı vurdum hepsini dayı. Vurdum vurdum.
Yalan söyleme ulan.
Vallahi vurdum dayı. Vallahi vurdum.
Bu bombayı kim attı? Hı. Bir tane daha var. Patlayacağım kesin.
Abi ne
Of.
Kim attı buna bombardımanı ya?
Bildireyim mi senin? Seni bildireyim mi? Ha?
Hayır öyle bir şey yapma.
Sana da var ya harbiden bir şey denilmiyor ha. Çok lanet konuşmaya başladın ha.
<laughs> Tamam tamam kızma.
Filtifat ne diyoruz? O gelmiş Bülent Ersoy diyoruz.
yapıyorsun?
Seni diyor işte.
İltifat. <laughs> Aha.
Ama adamlar vallahi adamdı, beni bitirmediler. Helal olsun.
O adam var lan.
Adam değillerdi.
Adam var lan.
Nerede?
Ağacın arkasında, arkasında.
İyi de bitirmeye fırsatı yoktu ki. Ben seni kurtarmaya geldim.
Hangi ağaç?
Önümdeki ağacın arkasında.
Dayı o adam değil, o adam değil değil.
Bu ne lan?
Dayı gel korkma gel gel. Adam değil bu gel.
Bak biz bunu var ya. İneğin pokunu yere sererken üstüne koyuyoruz ki kargalar gelmesin diye. Vallahi gülmeyin la.
İşte köylü insan bir başka oluyor.
Korkuluk dayı korkuluk korkuluk.
Ha korkuluk. Köylü insan hali başka, biz senin gibi sosyetik değiliz.
Ya ya şehirlerde büyüdüm.
Ya.
Dudaklarına da balon taktın mı?
Yok doğuştan balonlu.
Doğuştan balonlu.
Ay.
Abi senin, dayı senin bıyıklar orijinal mi?
Benim bıyıklar doğuştan orijinal.
Ay maşallah maşallah. Bak iki tane fişek atmışlar. 25 yönü 25 yönü tepe 20.
Üçünüz kankasınız.
Evet.
Dönsene.
Tamam biraz pusmamız lazım. Hep rush oynayacağız diye bir şey yok.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben yumurtacıyım dayı.
O ne lan?
Dayı yumurta tavuklarını götüren yumurta var ya.
<laughs>
<laughs> Dayı tavuk yumurtası tavuk yumurtası.
Ha,
Arabaya yakıt basayım.
yumurta satıyorsun. Sen? Bülent Ersoy.
Evet dayı.
Bülent Ersoy A101'e başlayacak.
Ula oğlum vurma la. Allah çarpsın bak seni diri diri yakarım ha pezevenk.
Pardon dayı sinirlenme. Araba dayı araba geldi. <laughs> Dayı araba geldi.
Nerede?
Önümüzde dayı.
Araba evet. Dayı hele bir doğrul ya.
Allah'ım. Baydık baydık hadi.
<laughs>
Bomba attım.
Sadece bir kişi mi almışım ben buradan?
<laughs> Gireceğim.
Sen ne iş yapıyorsun çakma Maria? Çakma gavur.
Ben et işi yapıyorum. Kasap.
Kasapsın.
Kasap.
Evet.
Kadından kasap.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Dayı.
Allah çarpsın var ya. Senin 4 numara yapamadığını sen yapıyorsun. 4 numara Allah senin belanı vermesin. Daha ne diyeyim sana.
Niye dayı, ben ne yaptım ya?
O yumurta satıyordu ya. Ne yaptın? Drop indi.
Watch out!
Gitti gitti. Adam gözlerimin önünde gitti vallahi.
Daha yeni önümdeydi ya.
Gel gel önümdeki evde.
Dayı bu.
Gel gel Maria gel.
Niye sıkmadın? Neredeler? Son iki
Ta
İki kişi kaldı.
zaten.
bak şey Aynur.
<laughs> Efendim dayı.
Hayır hayır önümde.
<laughs>
Çok iyisiniz. Son bir.
Tamam.
Bir dakika.
Nur supporttayım, bana doğru oyna.
Dur dur alacağım.
Ağaçta mı?
Hı hı.
Ağaçta ağaçta.
Öleceğim. Molotof atıyor.
Ölmeyin sakın ha.
Bir dakika bir dakika.
Dayı.
Bekle. Bekle bekle ona Hacı Bekir lokumu atıyorum.
Diyorsun. Ama çok az lan.
Bravo Maria.
Hala helal olsun ya. Bir de oynayak mı?
Olur olur. Yeriz.
Ne yeriz ya?
Abi sen niye öyle sakat
Ha.
Ha.
sakat yürüyorsun? Ne oldu sana?
Köyde çok iş yapmış da beli doğrulmuyormuş.
Aynen aynen belim doğrulmuyor. Çok iş yapıyorum.
Hmm, iyi. Allah daha çok iş versin.
Allah razı olsun. Gece karısı bin gram, bin gram, bin gram.
Bismillah. Kulağım kulağım.
Ya 3x verebilirim fazladan. 3x var.
Ben istemiyorum. Benim var.
Siz bilir. Aa, biri sıktı sanki Thompson'la.
I got supplies.
Duydun mu?
Benim bağlantım niye gidik ya?
M4 işaretledim.
Yusuf biri sıktı diyorum Thompson'la.
Bot bot.
Botmuş. Tamam be.
Geliyorum.
Gel.
Tek başına dolanıyor. Ölecek, kaldırmayacağım he.
Patlatsana Şeyma.
Bana bir şey olmaz.
Niye?
Okunmuşsun onda.
Dokunulmazlığın mı var?
Yo.
Okunmuş okunmuş.
Okunmuş.
<laughs>
Bu oyunun en eski Esipopçularındanım çünkü ondan.
E ne? Espop?
Ya.
Esipop, Esipop.
O da yeni çıkmış arkadaşlar.
Ya işte köylü olunca bir başka oluyor Şeymacığım.
Sen naletleşmeye başladın ha.
<laughs>
Ay sen kurban ol bana be.
Sen bana kurban ol.
Naletlenmişmiş. Ya yürü.
Bülent Ersoy dedi bağrımıza bastık.
3x attım buraya. Senin dürbünün var mı? Dayı.
Benim dürbünüm var. X6 dürbünüm var.
X6.
Mikrofonu galiba ağzının içine soktun.
<laughs> Evet.
Senin nefes sesini duyabiliyoruz. Çok heyecanlı nefes alıyorsun. Neden?
Varım.
Daha çok geliyor mu? Daha çok üfleyeyim mi?
<laughs>
Daha yapayım mı?
Böyle bir nefes sesi daha önce görülmemiş.
<laughs> Duy, daha çok duy. Köylü.
Bir şey diyeceğim şimdi.
Hele desene bir.
Ay desene.
Merak ettim.
Ne değişecek?
Bir şey değişmeyecek.
Ne diyebileceğim?
Bir şey değişmeyecek de işte kendimi yormak istemiyorum.
Bir M4 vardı. Nerede o?
Bir sürü var M4 içeride dedim ben.
Cürmün yetmez.
Ha, buldum buldum tamam.
Sen evli misin, bekar mısın?
Boşanmış.
İki tane de çocuk var ortada.
Ha, nefes sesinin neden öyle çıktığı anlaşılıyor.
<laughs> Nefes etmez.
Oha.
Ben şuradan bir gideyim, Serdar'ın filmine dönecek şimdi burası.
Anladın mı Yusuf?
Şey mi? Anladım anladım.
Efendim Yusuf. <laughs>
Çıl atmıştım. Sen mi aldın? Tamam aldım.
Açılı mı?
Hmm.
No.
Hadi gidelim ya. Çıkalım hadi. Köprüyü geçeceğiz.
Canım sen post etmesin, kavuş gibi kavuşmuşsun.
Ne kadar iğrenç bir ses ya. Özgüvene bak.
Yani benim nefes sesim daha iyi. Oh.
Biz genciz ya ondan. Nefesimiz kuvvetli.
Bu ne biçim nefes alma şekliydi az önceki ya?
Bir daha içime çekeyim böyle nefesimi tekrar vereyim.
Çek çek.
Bomba bomba.
Aha bomba atıyor. Bin bomba atma kız.
Kimsiniz lan siz bana öyle
Aha.
Ya
bombardıman bombardıman atıyorsunuz lan?
Lan yapma dayı. 3 numara yapma 3 numara.
bak bak kaşınıyorsun.
Gel gel.
Alo.
Binin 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 binin.
Ayıptır ya.
Patlatırım.
Az önceki oyunda hiç böyle değildin sen. Nerede lan şirketleştin?
Ya lanet olsun seni ikinci maça sokana.
Allah çarpsın böyle bir şey yok ya.
Hakikaten.
Ne kadar naletli bir sen. Ben onun için evdekiler nasıl dayanıyor size ya?
Dayanıyorlar Allah'a şükür.
Hadi gelin arabaya değiştirelim. Gel gel 3 numara gel 3 numara.
Yok, bir dakika ya, ben bu naletlerle gelmek istemiyorum.
Bırak gitsin ya.
İnşallah ikinizi de kemir kemir köşeye sıkıştırıp da iyice hemen kaşınları bir tarafınıza sıkarlar.
Bildiği kadar ne yapalım?
O nasıl bir beddua ya?
İnşallah öler. Keşke ölsen.
Ölersen değil, ölürsün ölürsün.
Ölürsün ölürsün. 3 numara.
Gel bin gel. Bin bin.
Tamam. Hadi götür.
Gel gel biraz insanlık öğren, insanlık.
İnsanlık sana kalmış.
Ya senden mi öğreneceğim?
Vallahi bir şey söyleyeyim. Öbür oyunda sesin çok böyle kibar, böyle insanı kendine aşık eden bir sesin vardı. Ama bak senin naletin yüzünden bu gide poku yedi.
Bak bak bagi patlayacak bak.
Kızı öldürüyor.
Hayır sen oyuna abdestsiz girdiysen ben ne yapayım?
Koş.
Ben oynama, ben abdestli giriyorum, sen merak etme.
Kankim gel beni al. Gel beni al.
Sen nefes sesinden belli oluyor kimin abdest almadığı.
Tövbe estağfurullah.
Allah çarpsın az önce bu öbür oyun var ya, bunun sesi böyle çok güzel geliyordu. Şimdi Allah çarpsın var ya, Bülent Ersoyken şeye dönüştü. Ne diyorlar ona? Kerimcan'a dönüştü.
<laughs>
Ay ay ne oluyor?
Ha ne oluyor ne oluyor? Kala keri oluyor. Ne diyeyim artık?
Ne diyorsun?
Önemli bir şey değil, önemli bir şey değil.
Aa,
Hani burada indir.
yo indirmeyeceğim. Hayır.
Ya beni indirsene ya.
At adamların içine.
Atlayabilirsin.
Ya Rabbi, nasıl bir naletli kızsın ya.
Dur seni biraz gezdireyim. Bak burada yeşil bir Lamborghini var.
Dur burada, dur dur.
Oo.
Köylü bilir misin sen?
Dur dur. Ben bilirim Lamborghini.
Lamborghini.
Lan 40 ne lan?
Bak burada araba var mı bakalım. Burada araba yokmuş.
Benzin bak.
Soldan git, düz git.
Buldum.
Ulan oğlum bu bize biliyor musun Lamborghini diyorlar.
Yo sana garajda arabaları göstereceğim.
Bir dakika dur. Bir tane araba bulayım da sen gör.
Hani şehre inmişsin ya. Burada da yokmuş. Ne bahtsız bir insansın ya.
Bir tane çift araba bulursam ben sana Lamborghini göstereceğim.
Bastım.
Yerin dibine sokacağım seni, merak etme.
Bak biraz hızlı yapayım. Adam falan çıkarsa tamam mı?
Esmer'im biçim biçim, ölürüm esmer için. Esmer bana hastadır. Ömrüm.
Düşmandır. <laughs> Düşman.
Ola düşmandı, bana düşman değil.
Herkes kendine aşık edecek.
Esmerlerin seni seveceğini hiç düşünmüyorum.
Ola esmerler beni sever. Sizi sevmeyecek o Allah'ın emri
Yok.
Mari de esmer.
zaten.
Ya.
Drop düştü bak. Oraya gidelim.
Sümüklü Ayşanlar.
Yasnaya Polyana'ya gidelim. Yasnaya Polyana'ya gidelim.
Pollyanna mı?
Oraya gidelim oynayalım oradan.
Bak gördün mü dayı ne güzel araba sürüyorum. Sense arabayı ters çeviriyorsun.
Gördüm gördüm.
İşte abdestli girmenin faydaları.
Aynen aynen.
Gör. Gör.
Abdestli girme, abdestli girmenin faydaları.
Ya açtın o şom ağzını bak bagi bile patlıyor. Rabbel alemin ya.
İkinizin de Ayşan'dan bir farkı yok.
Yusuf.
Ne?
Gel beni al.
Ayşan'dan bir farkınız yok.
Ayşan.
Ayşan Ayşan.
Kim?
Ey, Eyşan, Eyşan.
Allah çarpsın ya.
İyi mi kötü mü? Ne diyor şimdi bu?
İyi iyi, çok iyi çok iyi.
Hmm.
Neresi iyi? Ben kabul etmiyorum. Sensin Eyşan.
Vallahi ben Ayşan değilim.
Ölmeyin geliyorum ha.
Allah'ım beni kör et.
Dur yavrum.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Abi baydım.
Vallahi var ya, Oscar'lık ödül gibi.
Kaç kişiler?
Bir dakika. Elimize hat at motosikletle geliyorum.
Üst katta çok var. Önümüzde hey M24'ü var Maria.
Oğlum adam burada la.
Drop atmış drop.
Gel gel gel. Naletli kız. Allah sana belanı vermesin gel.
Nerede?
Maletli kız.
Nasıl gördün oraya?
Gel gel, benim gözlerim sağlamdı. Sizin gibi kör gözlü değilim, gelin.
Hile falan mısın?
Ya önündeki adamı görmüyor diyor. Nerede hani? Yusuf nereye baydı?
Nerede? Nerede? Ölmeyin. Bayıldı değil mi bunlar? Devamı.
Ulan hiç ses gelmiyordu. Nereden çıktı?
Anlamadım.
Kulaklarında bir problem var o yüzden.
Evet.
Senin problemin.
İşime geleni duyuyorum.
Kim benimle gelir?
Hissiz.
Ada şey.
Ben gelirim Maria, hadi gidelim.
Bak burada araç var. Orada araç var ha.
Ama bak adamların önüne götürme.
Gel sen gel.
Adamlar burada.
Ya ben sana güvenmiyorum.
Bak bak.
Sen mesela, ben sana hiç güvenmiyorum da sen gel benimle.
Bekle bekle bekle.
Yola çıktığım insana bak ya Allah'ım.
Niye sis atmış lan?
Bak adam var ya. Ya ne yapıyorsun?
Sıkamadıysan benim ne sorunum var ya?
Sen git Yusuf.
Ya motorun tepesinde adama mı sıkıyor? Lanet olsun ya. Gerçekten.
Allah'ım ya Rabbim ya sabır, burada bir sürü adam var ya. Lanet gelsin içimdeki insan sevgisine ya.
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yani takip etmeyi unutmayınız. <laughs>